Herkese merhaba değerli dostlar. Sasa ile ilgili yine kısa bir teknik takas analizi gerçekleştireceğiz. Hissede önemli bir düşen direncimiz var biliyorsunuz. 2 yıldır bu bölge aşılmadan hisse senedinde pozisyon arttırımı için takipteyiz sadece. Burası yaklaşık 4.30 seviyesine kadar gerilemiş durumda şu anda. Önemli bir haftalık direnç üzerinde hareket etmekte hisse senedi. Önemli bir destek üzerinde kalmakta. Ve 200 haftalık olarak gördüğümüz 3.90 seviyesi, bakın şu mavi çizgi artık önümüzdeki hafta muhtemelen takibimizde olacak. Çünkü bu haftayı 3.40'ın üzerinde kapatabildiği sürece artık bir sonraki hafta hisse bu bölgeye doğru yönelmek isteyecektir teknik anlamda. Son iki işlem seansında yabancı satışı var. Biraz sonra göstereceğim hisse senedinde. Şu an hisse senedini yukarı taşıyabilecek bir şey olmadığı gibi diğer taraftan hissenin biliyorsunuz beklenen bir muhteşem bir bilançosu bulunmamakta. Piyasa koşulları da aynı şekilde. Henüz 2026 yılı itibariyle artık bu faiz indirimlerinin şirketlere ya da dünyadaki ihracat ve ithalat oranlarına artık pozitif yönde etkilemeye başlayacağı bir dönem o zaman. Yani hemen faiz indiriminin arkasına muhteşem bir hayat arzu etmiyoruz neticede. Ama hissede kısa vadede beklentileri karşılayabilecek, en azından bizi birazcık daha iştahımızı arttırabilecek. Bakın şu mavi bölge var. 200 haftalık bölge. Hisse burayı en son 2024 Aralık ayında ve 2025 Nisan ayında bu bölgenin üzerine çıkabilmişti. Ama gördüğünüz gibi birkaç hafta sonra tekrar bu kademenin altına gelmekle beraber hisse senedinde güç kaybı gördük. Şirketin şöyle bilançosunda son 3 aylık bilançolara baktığımız zaman hem karlılık tarafında hem büyüme tarafında hem borçluk tarafında gördüğünüz gibi oranların oldukça kötü seyrettiğini gözlemliyoruz. Şirket yatırım aşamasında ve bu aşamada borcunu zor döndürdüğünü ve artan son 4-5 yıl içerisindeki kur farkından dolayı hassaslaştığını hepimiz biliyoruz artık. Bu beynimizde yer etti. Hisse senedinde yukarı yönde bir hareketin iki etmeni var şu anda. Aslında tek etmeni var. Bir ortak gelişi ve şirketin borçlarını rahatlatacak önemli bir para sağlanması. Onun haricinde hisse senedinde bir manipülasyon. Başka bir seçenek yok. Yani kısa vadede hisse senedinde önemli bir beklentimiz bilanço tarafından da olsa beklentimiz zayıf kalmaya devam edecek. Takas tarafına baktığımızda son Ağustos ayı itibariyle Ağustos'un başından beri işlemlere baktığımız zaman kurumsal tarafta bir miktar artış var. Çok düşük bir rakam. Bankof'un 35 milyon adetlik bir alımı vardı ama son iki seansta hem TEB hem de Bankof tarafında aracı kurum dağılımında gördüğünüz gibi yüksek oranda bir satış gözlemliyoruz. Ve bu rakamlar neticesinde hisse senedindeki Bankof pozisyonların, yabancı pozisyonların önümüzdeki iki işlem seans sonra göreceğiz şimdi buradaki net takasları azaldığını gözlemlemek mümkün gibi gözüküyor. Hisseyi yukarıya taşıyan son iki işlem seansında özellikle Yapı Kredi ile Halk üzerinden gelen yatırımlar vardı. Sanıyorum bir yatırım fonu üzerinden bir alış gözlemlenecek. Çünkü hisse senedinde biliyorsunuz geri alımlar yaklaşık olarak 175 milyona yakın bir hisse geri alımı gerçekleşti ve ortalaması 3.98 seviyesinde. Bunun da oldukça altında işlem görmekte. Fon tarafında önemli bir giriş çıkış olmamakla beraber 19 milyon civarında bir eksilme söz konusu. Fon tarafında halk yatırımı genel itibariyle biliyorsunuz fonlara işlem yaptığı için halk ve ziraat yatırımlar önümüzdeki 1-2 gün işlem seansı sonra muhtemelen bunları göreceğiz. Yatırım fonu tarafında bir alış varsa bizim için takip ettiğimiz en önemli şey gördüğünüz gibi kısa vadede şuradaki kırmızı bir düşen var burada. Bizim en güçlü düşenimiz şuradaki kırmızı. Orayı takip ediyoruz ama en azından bant hareketlerini de takip ederek hisse senedinde kazanç oluşturma, en azından trade yerlerini, en azından maliyet düşürme bölgelerini takip etmek oldukça önemli bizim için. Hissede şu an gördüğünüz gibi haftalık olarak 3.40'ın altında kapatmadığı sürece hisse senedinde alt bantları konuşmamıza pek lüzum olmayacak. Eğer bu haftayı bu kademenin üzerinde kapatsa bile, yani önümüzdeki iki seans işlem seansında 3.40'ın üzerinde kalması hisse senedinin 2 hafta içerisinde maksimum 3.86 bölgesine ulaşmasına olanak tanıyacak. En son bu bölgeye Nisan ayında gördüğünüz gibi ulaşmıştık ve aynı zamanda 200 haftalık önemli bir güçlü direncin üzerinde geçmişti hisse senedi. Yine Bankof bu bölgede de yüksek Bankof satışıyla hisse senedini aşağı basmışlardı. Şimdi VİOP sözleşmelerinde de işlem yaptığı için hisse senedi, yani tek taraflı kazançlar biliyorsunuz, manipülasyon mu dersiniz artık, vadeli opsiyon piyasalarında çok ciddi paralar dönüyor. Katsayılar, kaldıraçlar. O yüzden o bölgedeki kazançlar çok değerli. Alıcıları çekmek istiyorlarsa direnç destek üzerine tutuyorlar ve bir sonraki direnç noktasına kadar alıcıların istekli olacağını biliyorlar. Bu sebeple hisse senedinin şu kırmızı bölgenin üzerinde 3.40'ın altının üzerinde kaldığı sürece yükseliş trendini kısa süre içerisinde 3.90 seviyesine doğru yöneltmesini bekliyor olacağız. Bu bölgeyi aşarsa hisse senedi gördüğünüz gibi bu yeşil bölgeyi neredeyse 2024'ün Mayıs ayından beri geçmedi. O yüzden Nisan ayında denedi, geçemedi. Bakın 3 hafta boyunca test etti burayı, geçemedi. O yüzden önümüzdeki hafta muhtemelen test etme olasılığı olacak. Bu bölgeyi bu hafta test edemezse önümüzdeki hafta test etmesini bekliyor olacağız. Ama tabii bu beklentilerimiz 3.40'ın altına yeniden gelirse bozulacak ve buradaki ihlal olmuş olacak. Yani kıssadan ise şu anda bizim takip ettiğimiz yer teknik olarak bu rakamlar. Onun haricinde orta vadede pozisyonumuzu arttırmayı düşündüğümüz yer 2,5 yıldır hala aynı bölge. Bakın hisse aylık grafiklerini görüyorsunuz. Her bir mum aylık grafiğini gösteriyor ve bu ay bitmeden 3.90 bölgesini test ettiği zaman şu görmüş olduğunuz mum son zamanda nasıl diyeyim size 2023'ün bakın 2 sene öncesinin mumu kadar büyük bir mum olmuş olacak. Bu mum demek bir sonraki ayın da alıcıların iştahının yüksek olacağı, hisseyi trend yükselişi gerçekleştirecekleri anlamına geliyor. 4.30 nasıl bir yer biliyor musunuz? Bakın şu 4.30 düşen direnci. Hissenin yaklaşık olarak 2022 Kasım ayında görmüş olduğu zirve itibariyle başlayan düşüş trendinin en güçlü direnç bölgesi. Yerden göğe kadar ne aracı kurum sayın, ne yatırımcılar sayın, ne teknik analiz yapan analistleri düşünün. Bu bölge öyle güçlü bir bölge. Ne demek biliyor musunuz? 4.30 bakın aylık grafikte de baktığınız zaman 2024 Eylül ayından beri çok güçlü bir yer. 4.30 çok muhteşem bir kesişim noktası. Bu bölge aşıldığı zaman otomatik ne olacak biliyor musunuz? Şuradaki bara kadar yükseliş olacak. 6 TL bölgesine kadar alıcılar çok iştahlı olacak. Viop'tan çok büyük para kazanacaklar. O yüzden hisse senedi için 2 yıldır geçilemeyen bölge geçildikten sonra pozisyon arttırmak daha mantıklı. Bu arada yapmış olduğum analizlerin temeli tamamen hisse senedinde üst ve alt bantları bilerek hisse senedinde olası dönüşlerde ya da destek kırılımında maliyet azaltmak ya da pozisyon değiştirmek açısından size fikir olması açısından yapmaya devam ediyorum. İnşallah bir yatırım hisse senedine özellikle şirketin bu borç yükünü azaltacak bir yatırım yapacak bir ortak bulunabilirse büyük oyuncular aslında Sasa'ya ortak olabilir. Çok büyük bir ham madde üreticisi olacak önümüzdeki dönemde. Biliyorsunuz 65 milyar TL'lik teşvik belgesi var bu şirketin. Önü açık. Sadece su yükselişin, şu bar yükselişin sindirmesi oldukça uzun sürdü. Çok ciddi yatırımcı kitlesi de var. Ama yukarı yöndeki ivmelenme hareketleri için gördüğünüz gibi bağımlı olduğumuz birkaç madde var. Onun haricinde hisse senedinde hala uzun vadede yatırım yapılmak konusunda benim çok endişem yok açıkçası. Türkiye'nin en büyük lokomotiflerinden biri olması konusunda endişem yok. İnşallah hayırlısı olur. Kısa sürede herkes kâra geçebilir. Umarım arttırabildiğiniz kadar mal arttırabilirsiniz bu süreçte. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar diliyorum.